Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle iftara bir saat kalarak e, yine balkona geçtim. Bir sulama yapacağım. Çiçeklerimi sulayacağım. E, balkon sezonunda açtık ama biraz soğuk. Şöyle bir de masa koydum buraya. E, tabure falan koydum. Şöyle yine balkonumu göstereyim size. Sardunyalarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç kesinlikle hiçbir e, kür uygulamadım. Bundan sonra başlayacağım kür uygulamaya. Uygulamadığım halde böyleler. Ee, yaz kış burada duruyorlar. Bu sardunya zaten çok güzel. Bakın bereketli bereketli geliyor. Böyle sararan yaprakları alıyoruz. Üzerleri de hep tomurcuk arkadaşlar. Ee, şimdi ben şu sardunyamı sulamadım. Dipten su çıkarıyor diye balkonda yeni temizledim ya. Şöyle bir kovam vardı. Şunun içerisine koyuyorum arkadaşlar. Bunu içerisine koydum. Bakın burada bir de neyim var? Ben bunları atmadım. Ama bunları bir gün önceden suda bekletmem gerekiyordu. Ben şöyle suyun içerisine atacağım. Bunun içerisinde dursun kabuklar. Hiç almayacağım onları. Bunlar bu şekilde dursun. Bu suyu kullanmayacağım şu anda. Yarın kullanırım. Onu da gösteririm size. Bakın kür uygulamaya başladık yavaş yavaş. Arkadaşlar şu da çok faydalı aynı zamanda. Bunu da kaynatıp içebilirsiniz. Hani e, cevizin içerisinde oluyor ya. Çok faydalı. Kabuğu da kendisi de çok faydalı. Atmaya kıyıyorum bunları yani. Böyle. Bu beş litrelik suyu şöyle gelişi güzel ceviz kabuğu doldurun. Bu ceviz kabuğu kürünü de e, ikinci deneyişim. Bunu daha önce size söylememiştim. Deneyin arkadaşlar. Yani bunlar doğal kürler. Çok da fayda oluyor. Hem doğal hem ilaçsız. Güzel oluyor yani. Bu cevizin şurası kolesterole çok iyi geliyor. Benim annemde kolesterol var. Azıcık böyle başı ağrınca hemen cevizi kırıyor. Suda bekletiyor. Bir gece. Onu tüketiyor. İyi geliyor ona. Gerçekten çok iyi geliyor. Ben bunları bu şekilde koydum arkadaşlar. Bu yeterli bence.
Bu burada dursun. Bir de ben mesela böyle suları dolduruyorum. Bu şekilde bekliyorlar. E, kloru da içinden çıkmış oluyor. Şimdi bu bu şekilde beklesin. E, ben de şu güzel sardunyamı güzelce sulayayım. Şuna bakar mısınız? Yanına da şu pembeyi dikmiştim. Renkleri de karışmamış. İki de karışmamış. Normalde tonsilton oluyor. Kökten dolayı böyle renk karışımı oluyor. Bu karışmamış. Çok da sağlıklı geliyor. Bakar mısınız? Ay, kumrular da şuraya bir güzel <laughs> yapmışlar. Bunu tabii atmayacağım. Hemen dibine koyuyorum. Gübre olur. Bulunmaz bir gübre. Evet, bakın. E, bazı arkadaşlar da şöyle açmadan kuruyor demişler. Bakın bende de oluyor. Bir tanesi açmış sadece. Bu muhtemelen neden olmuştur? E, sulamamışımdır onu. Kışın çünkü çok buraya gelmiyorum. Sulamadığımdan dolayı olmuştur. Ya da aşırı sularsanız çürümeye dönüyor. O yüzden açamıyor. Şöyle bakayım buna ben. Bakın bu bir, bir dal mı diye bakacağım. Evet, şurada bir dal. Sadece bir dal. Evet. Bakıyorum. Evet, bir dal bu. Bu bir dal. Bu pembeymiş. İkinci dalım da bu. İki dal dikmişim bu beyaz e, güzelimin dibine. Bakar mısınız ne kadar güzel ya bu sardunyalar. Şöyle kuruyanları alıyorum. Hem yere dökülüp de yerleri kirletmesin diye. Bunları alıyorum hemen. İşte kuruyan yapraklar varsa onları alıyorum. Bakar mısınız? Şurada bir tane daha fide var. Bu da pembe. Bu da pembe geliyor. Dibine bunun bayağı bir dikmişim. Tutmuş. Bunu şimdi güzelce bir sulayacağım. Ee, niye buna koydum? Şimdi ben bunu uzun süredir sulamadım. Sulamadığım için bunun şöyle dibinde göstereyim. Dibinde tabii her zaman gibi kabuk, böyle yumurta kabuğu var. İşte yapraklar var. Bakın. Sulamadığım için böyle taş gibi oldu e, şeyi, toprağı. Su, suyu döktüğüm an dibinden çıkacak ve köklere gelmeyecek. Toprak yumuşamayacak. O yüzden bu suyu döktükten sonra burada biraz bekleteceğim onu. İyice suyu emsin diye. Bu da bir püf noktası arkadaşlar. Buna da dikkat edin derim. Şimdi şöyle bakayım. Diğerlerini suladım. Onların diplerinde şöyle su şişelerini kesip koymuştum. Onlar dibe geliyor ya, oradan çekiyor dipten. Ama bunlar da yoktu. Onları sulamadım o yüzden. Şimdi içeriden hemen bir tane daha e, su şişesi alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, diğer suyumu da içeriden aldım geldim. Şöyle bunu tek elle de sulayabilecek miyim bilmiyorum ama Şöyle sulamaya çalışayım. Yere de dökmeyeyim. Yerleri daha yeni temizledim. Bu şekilde bolca bir suya boğacağım onu. Çünkü toprağı bayağı bir ee, böyle şey oldu. Taşlaştı. Kurumaya kürü de uygulayacağım. Onları da şimdilik şöyle bir topraklarını nemlendirelim. O alttan hemen çıkaracaktı. Bu şekilde biraz beklesin. Sonra diğerlerini sulayacağım. Burada da bir hazine var. Bunu da şu ar- arkalara bir yerlere koyayım arkadaşlar. Her gün de size ne çekeceğim bilmiyorum. Bana e, ne çekeceğimi, hani ne yapayım, ne istersiniz söyleyin. Ona göre hani istediğiniz bir şeyi çekeyim. Kürlerden bahsetmiştim zaten daha önceki şeylerimde. Kürleri uygulayacağız işte. İyi, şunlara bakmaya kıyamıyorum. Size, siz de görün. Bakın şöyle sararanları alıyorum ben. Bu biraz sararmış. Alıyorum fazla ona efor sarf etmesin diye. Bu çiçek de çok vefalı. Böyle bodur, bodur kısa boylu, boya gitmeyip sürekli çiçek açan sardunyalara bayılıyorum ben. Bu da öyle, bu da güzel açıyor. Şu da, şunun tomurcuğunu da güle benzetiyorum. Gülün tomurcuğuna benzetiyorum bakın. Aslında bu gül sardunya değil. Tomurcuğunu benzetiyorum. Burada da bir beyaz sardunyacım var. Bakın burada en sevdiğim sardunya. Ortası pembe, kenarları beyaz. Bu da çok taze geliyor. Bakın üzeri tomurcuk dolu. Bunu da sulayacağım o şekilde. Bundan çoğalttım. Şu ondandır. Bakın. Almayayım yerinden de bu ondandır. Bir de şuradaki ondandır. Bir de şuradaki. Bu da tomurcuk açmaya başlamış. Bu gördüklerinize kahve tellisi. Bunları suladım. O orada güzel sulansın. Hatta bence sulanmıştır diye düşünüyorum. Gayet iyi. Tabağına koyacağım onu şimdi. Şöyle çekeyim onu bu tarafa. Bence iyidir. Ağırlaşmıştı zaten. Şöyle şey olmadan hemen şöyle tabağına koyayım onu. Ters de koydum ya. Neyse. Şöyle alalım. Şimdi de aynı şekilde bunun dibinde su kaldı biraz. Şunu da sulamadım. Onu da aynı şekilde bakın dibi bunun da Kuru yani. Hep de tomurcuk. Bu kumrular da gelip böyle gübrelerini bırakıp gidiyorlar yani. Doğal gübre. Neyse dibine koyayım. Çok faydalıdır. Şimdi bunu da yine aynı şekilde sulayacağım. Bak benim gibi sulayın ki toprağı güzel olsun böyle. Yumuşacık olsun toprağı. Bu sardunyaların açmasını istiyorsanız toprağın taş gibi olmaması gerekiyor. Yumuşacık, geçirgen olması gerekiyor. Onun için de kurumaya kürü uyguluyoruz. Uygulamadan önce kurumaya kürünü böyle nemlendirelim toprağı. Ben bunları uygulayacağım. O zaman da size gösteririm. Neyse video çok uzadı arkadaşlar. Çok da konuştum sanki. Şu diğer çiçekleri de göstereyim size. Bakın şuna nasıl açıyor ya. Şuradaki atlasıma bakın. Tomurcuk gelmiş. Bunu yeni diktim. Bakın yeni diktim, hemen tomurcuk geldi. Şunlarda da var ama bunlar büyüyecek mi bilmiyorum. Bazen böyle olup büyümeye de biliyor. Bakın bunlar işte şunlar tomurcuk. Şunlar da her, her birinde var. Yeni diktim. Bakın bakın. Şöyle. Şöyle işte arkadaşlar, böyle her gün gösteriyorum size. Begonvilime bakacağım. Begonvilim de yeşermeye başlamış arkadaşlar. Bakın. Bakın yeşermeye başlamış da şu büyük dalında bir e, yeşerme emaresi göremedim. Şunda yani. O da dursun, elemeyeceğim ama küçükler başlamış. Atlaslarım. Bakın bunlar çiçek. Bunlar çiçek. İnşallah dökülmezler. Bakın şurada. Hepsinde var. Sukulentciğim. Böyle arkadaşlar yani. Burada da bir gül, gülüm var. Açıyor. Hadi bakalım inşallah. Burası böyle bir bahar havasıyla yine sizi karşılayacak. Şuraya şöyle küçükleri koydum ya. Bura biraz eksik gibi oldu ama bunları da çok seviyorum. Bunlar da açmaya başlayınca gayet iyi olacaklar. Ay şurada da pembe sakızım var. Ceylan gözüm açmaya başlamış. Şuradaki diktiğim kurumuş. Kuruyor, açıyor, bir şeyler yapıyor işte. Diğerleri de iyi.
Evet arkadaşlar, ben şimdi iftara az kaldı. Gidip bir iftar soframı hazırlayayım. Yemeklerim de hazır. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Dualarda buluşalım inşallah. Bu arada e, bana da dua etmeyi unutmayın. Babam için de dua ederseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.